Aleyküm arkadaşlar, yeni bir Fetihler Sultanı üçüncü sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. üçüncü sezon tanıtım bildirimi geldiğinde ben de hani yeni sezon nasıl geçecek, kimler yeni katılmış diye bakayım dedim ama senarist resmen ters köşe yaptı. Ama bu ters köşe gerçekten mükemmel olmuş. Yapımcı ve senarist resmen ateş etmiş arkadaşlar. Hani bu fragmanı izleyip de tüyleri diken diken olmayan gitsin bir kan testi yaptırsın kendine. Günümüze resmen güzel mesaj vermişler. Millet ölmediyse, geçmişe dair içinde hala umut taşıyorsa bir Fatih çıkar yine Osmanlı'yı diriltir diyor fragmanın alt metninde. Cesur ve güzel bir fragman olmuş. Bu demek oluyor ki üçüncü sezon bayağı sert geçecek ve Osmanlı düşmanları bu sezon daha da fazla kudurtacaklar. Sezon tanıtımı erken geldi. Bu ayın sonlarına doğru yeni sezonun ilk bölümü yayınlanır diye tahmin ediyorum.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.